İşte Sıtkı Baba. Bizim köy böyle. Dedelerimiz zamanında yokuşun dibine yapmışlar. Biraz yürüyorsun değil mi?
Selamünaleyküm.
Ama maksat spor olsun gari. Ona koşmadan düşeceksin. Bu da bizim Onur. Hasibe'nin oğlu.
Muhtar maşallah her yer çok güzel ya.
Oh, köy havası ciğerlerini çek Sıtkı Baba.
Vallahi billahi. Vay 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 muhtar bu ne ya? Cafer'in yeri. Berber, dişçi, terzi, çıkıkçı, okuma, üfleme, sünnetçi. <laughs> Ya bir adama bu kadar yetki verilir mi? Yorulur ya.
Sorma Sıtkı Baba, sorma. Derdimiz daha adam büyük. Bütün köyü kökünden satacak bu namussuz.
<laughs> Babamızın hayrına satmayacağız elbet. Karşılığında çok para alacağız. Zengin olacağız muhtar, zengin.
Hadi lan, yürü Sıtkı Baba.
<laughs>
Para için doğduğu toprağı satan nelerini satmaz ki Cafer?
Ülen vizyonsuz muhtar. Köyde kendin gibi geri kafalı yaptın. Senin değişme zamanın geldi de geçiyor bile. Gel gel kaçma gel.
Ne kaçacağım lan senden? Senden kaçan senin gibi olsun gari.
Küçükken de hep böyleydin, hep kaçak küçek. Gel gel kaçma gel.
Çay içeceğim Sıtkı Baba.
İçerim vallahi.
Muzaffer abi bize iki çay ver bakayım.
Çaylar üç oldu.
Sen davet edildin mi oturuyorsun masaya?
Davet istedin mi acaba?
Beyler beyler Allah aşkına yapmayın. Sakin olun. Aynı köyde yaşayan insanlarsınız. Yarın yine yüz yüze bakacaksınız muhtar.
Şeytan görsün bunun yüzünü diyeceğim ama şeytana yazık.
Tövbe tövbe. Peki mesele nedir arkadaş?
Milletin kafasını bulandırıyor bu namussuz. Bütün zeytinlikleri satlayacak.
Vallahi billahi Cevdet Bey, sen eğer benim zeytinliklerimi güzel bir fiyata alıp bir de üstüne diğer köylülerin zeytinliklerinden bana komisyon verirsen bütün köyü tapusuyla beraber senin ayağına getiririm. O yasa bir gün çıkacak.
Ha şöyle ya. Kafası çalışan adamı seviyorum ben Cafer. Büyük işler yapacağız seninle, büyük.
Ayıptır söylemesi o meşhur köylü kurnazı ben oluyorum da. <laughs>
Belli, belli.
Bu köydeki insanlar rüyalarında göremeyeceği parayı kazandıracağım ben muhtar.
Oğlum parayla aklını bozan sensin. Vatandaş halinden memnun. Niye milletin kafasını bulandırıyor? Öteki tarafta çok parası olan az yenecek diye bir şey yok. Yanacaksın kavrulacaksın gari. Günah sokma kendini.
İndireceğim elini.
İndirmiyorum lan. Lan niye vuruyorsun?
Vursam ne olacak?
Ya otur Allah aşkına, Allah aşkına.
O kürdan var ya, seni gözüne sokarım o kürdanı.
Otur, otur.
Oturmuyorum lan.
Ya Allah aşkına yapmayın, Allah aşkına yapmayın muhtarım. Ne olur.
Oturmuyorum lan. Oturmuyorum.
Ay niye beni böyle baş köşeye oturttunuz ayol?
Türkan aba, biz de senin gibi şeyli garlara benzemek istiyoruz.
Hazır böyle bir fırsat varken arkadaşları da çağırıverem dedim ha.
Ay vallahi. Ay kara tahtalar falan da hazırlamış. Ay çok güzelmiş ya. Tamam peki. Hadi bakayım. Tamam. Tebeşir var burada. Ha. Tamam. O zaman önce senin dediğin gibi kendimize karı değil kadın diyerek işe başlıyoruz. Ne diyoruz kendimize? Kadın diyoruz. Ne diyecekmişiz? Kadın.
Kadın.
Kadın. Yani karı demiyoruz. Ne demiyoruz?
Garı.
Çünkü biz kendimize saygı duyalım ki başkaları da bize saygı duysun. Ve aynanın karşısına geçip kendimize şu soruyu soruyoruz. İstediğimiz hayatı yaşayabiliyor muyuz?
Oho, saygı ne demekmiş Türkan aba? Bizim evde merhaba bile bayramdan bayrama. Vallahi çocuklar evde birbirleriyle göz göze gelince ne diyeceğini bilemiyorlar.
Ama hayatım önce söz istemen lazım. Güzel söyledim bu lafı ama. Peki istediğimiz hayatı yaşayabilmek için önce gerekli ortamı hazırlamamız lazım. Ne yapmamız lazım? Kişisel bakımımıza dikkat etmemiz lazım. Hanımlığımıza, kadınlığımıza, hijyenimize, neyimize?
Hijyen.
Hijyenimize ve kendimize dışarıdan bakabilmemiz lazım. Kendi aranda konuşma.
Aa.
Ama olmuyor. Olmuyor.
Anne. Kesin bir şey oldu. Konuşsan ya oğlum. Ne oldu lan? Konuş diyorum sana. Konuş. Gene takıldı bu çocuk.
Dur bakayım dur. Çocuğum bir nefes al önce, bir nefes al. Ha konuş şimdi.
Babamla Cafer zeytinlik yüzünden meydanda birbirlerine girdiler anne. Kavga çıktı. Olaylar olaylar.
Ne zeytinyağı ayol, ne diyor bu?
Ya Cafer diye şerefsiz bir köylü kurnazı var. Zeytinliklerimizi sattır, bina diktireceğimiş buralar.
Ayol bir zeytin ağacı kaç yılda yetişiyor haberi var mı bunun? Yürüyün arkadaşlar, ben okulda Çevre ve Temizlik Bakanıydım. Bunların yanına bırakmayacağız bunu. Yürüyün gidiyoruz. Yürüyün.
Bu böyle gitmez hala. Şu gaydırı tutma muhtarın aklına uydukça ölürken aç gideceğiz vallahi.
Senin aklına uyarlarsa da vicdan kaybından gidecekler vicdan.
İndi lan.
Sen ne lan?
Ya bir dakika be kardeşim, arada kaldık dayağı biz yiyoruz ya.
Muhtar doğru söylüyor. O zeytinlikler dedelerimizden miras. Sattırtmayız.
Gerizekalı Süleyman. Dedelerimizin bıraktığını bir ileriye taşıyoruz işte. Zenginleşeceğiz oğlum, zenginleşeceğiz. Kötü bir şey yok ki bunda. Hem ne demişler? Zenginden, sıcaktan zarar gelmez.
Tüh seni.
Vallahi muhtar bu beni inandırdı. İyi bir teklif gelirse ben satarım arazimi.
Aferin lan Süleyman.
Ulan Süleyman bir 30 saniye düşüneydin ya la. Hemen sattın gitti. Kör Musa'nın ipiyle kuyuya indir mi hiç? Oha deyiverdi adama. Oha!
Zeytinliği peşkeş çekmeye utanmıyor musun bakayım sen?
Ben çekmiyorum abla, o çekiyor.
Zeytinlikleri peşkeş çekmeye utanmıyor musun sen?
Aman aman Türkan ne yapıyorsun Allah aşkına, delirdin mi ya? Sana ne zeytinden zeytinlikten? Kimin gazına geldin? Ne ara gaza geldin?
Sıtkı Allah aşkına biraz duyarlı ol. Sabahları kahvaltıda ekmekle peynirle duvarları mı kemiriyoruz biz? Salataya zeytinyağı diye motor yağı mı koyuyoruz?
Duy bunları gari, duyuyorsun değil mi?
Lütfen artık bu sadece bu köyün meselesi değil, memleket meselesi. Zeytin bizim canımız, feda olsun kanımız.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi o köy işte bu köy. Yavaşlar köyü. Zeytinliklerin imara açılması meselesi yüzünden burada da gerginlik yavaş yavaş büyüyor. Kendisi annem diye demiyorum ama burada gerçekten çok ilginç bir direnişçi var artık. Gerçek bir zeytin sevdalısı.
Zeytinliği keseni!
Aman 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 aman. Aman slogan yok, slogan yok. Oralara girme çıkamayız. Kurban olurum Türkan'ım, kurban olurum.
Ah, komünistler de geldi, panayıra döndü ortalık. Provokör müsünüz bacım sen?
Ne biçim konuşuyorsun lan karımla? Düzgün konuş.
Tam arkasında da benim canım babam cesur yürek Sıtkı Mutlu.
Allah Allah, onlar tanı misafir Cafer.
Allah kitabı bu işe karıştırma. Muhtar düpedüz apaçık illegal komünist bunlar. Köyümüzü karıştırma, huzurumuzu bozmaya gelmişler. Dış mihrakla.
Sensin ulan dış mihrak. Hormonlu tohum, şuursuz köylü kurnazı seni.
Vallahi bizim örf ve adetlerimize göre bir kadın kıyısında kocası varken böyle konuşmaz. Elin adamına gider yapmaz. Sıtkı Bey, Sıtkı Bey, Sıtkı Hanım desek daha mı doğru olur acaba?
Medeni ol. Aşkım lan dur. Medeniyetten vazgeçme. Soruyu sor, dışarı çık, eyleme geç. Unutma.
Ulan bana bak. Senin morfotörüne sıçarım ha. Seni bak yumrukla değil bilgiyle döverim lan. Senin gibi Hanzolar para sahibi olacağına varsın Sıtkı'ya hanım köylü desinler. Zeytinliği kesenin anasını!
Sus, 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 Sıtkı, Sıtkı, Sıtkı.
Çekil. İndir lan. İndirmesem ne olacak? Gel.
Bırakın lan.
Sana bir şey diyeyim mi Şerife? Demişler ki Sıtkı öldü. Kral asıl şimdi geri döndü. 23 kromozom bende. Sıkıntı yok.
Ali sen ne diyorsun ya?
Hayatım bak jandarma gelmeden buradan bir an önce gidelim. Sormazlar mı adama ulan sizin nüfus kütüğünüz Bakırköy'de buranın zaptiyesi siz misiniz diye? Şırıngayla lüleden kan alırlar Türkan kan.
Korkma yavrum. Ben arkandayım. Buradayım ben.
Tamam karıcığım.
El sallayın hadi el sallayın.